Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Aişe radıyallahu teala anha leyte raculen min ashabi salihan yahrusuni el-leylete. İd semi'na savte silahin fekale men haza? Fekale ene Sa'd ibn Ebi Vakkas. Ci'tu li ahruseke ve name. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen Nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ayşe annemiz rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret ettiği zaman kendisine suikast yapılacağından endişe ederek şöyle buyurdular. Leyte racülen, ne olaydı bir adam min ashabi ashabımdan, arkadaşlarımdan, salihan, salih bir ashabımdan bir kimse, yahrusuni, beni e, koruyup kollasaydı, beni bekleseydi, elleylete, bu gece beni e, koruma altına almış olsaydı diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurdular. İz, o anda semi'na, efendim, Ayşe annemiz anlatıyor. Semi'na, biz işittik. Savte silahin, bir silah sesi işittik. Fekale, ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular. Men haza, kimdir o? Kim var orada gibi Efendimiz sordu. Fekale, dışarıdan e, dedi. Kim? İşte e, şöyle söyledi, dışarıdan seslenildi. Ene, ben Sa'd ibn Ebi Vakkas, Sa'd ibn Ebi Vakkas'ım diye söyledi dışarıdan beri. Ci'tu li ahruseke, ya Resulallah seni e, korumak için, seni beklemek için ben geldim diye Efendimiz'e seslenince ve name, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da e, endişesi giderek e, bu şekilde uyumuş oldu. E, gönül huzuruna kavuşmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu hadis-i şeriften anlaşıldığı üzere devlet reislerinin koruma, eğer bir suikast e, söz konusu olabilecek ise, öyle bir ihtimal var ise e, koruma altına alınması, e, müminin bir tehlikeden korunmuş e, olmak için tedbir alması e, ve e, koruma tutmasının, e, nöbetçi tutmasının caiz olması ve gerekli olması hep bu hükümlerden çık- çıkmakta arkadaşlar. E, tabi burada e, Efendimiz e, bu şeyi koruma, e, yani nöbet tutması, korumacı olması şu ayet-i kerimenin inzaline kadar devam etti. Vallahi estaizu billah, vallahu yasimuke minen nas. Ey Habibim, elbette Allah seni insanların şerrinden, insanların kötülüğünden, insanların suikastından seni muhafaza edecektir, seni koruyacaktır şeklindeki ayet-i kerime ininceye kadar, nazil oluncaya kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptı? E, Medine'de koruma tuttu. Yani Efendimiz'i beklediler, nöbet tuttular. Bu şekilde bir şey devam etti. Onun için e, yani koruma olunabilir, koruma alınması icap eder, suikast e, ihtimali var ise Bir mümin e, bu şekilde e, sebepler aleminde yaratıldığımız için, sebepler aleminde olduğumuz için e, sebeplere sarılmanın gerekliliği bu o hadis-i şeriflerden hüküm olarak çıkarılmakta. Tabi tevekkül e, sebepler aleminde bir insanın e, tedbir almasına mani değildir. Ve hatta tedbir almak tevekküle mani değildir. Tevekkül kalp işidir. Allah'a bağlı olmak demektir. Allah'a güven duymak demektir. Allah'a sığınmak demektir. Ama bu Allah'a sığınmak demek e, bu tedbir alınmamasını gerektirmemektedir arkadaşlar. Sen kalp ile e, tevekkül edersin, beden ile de yani zahiri görüş, e, zahiri e, bir e, maddi olarak da ne yaparsın? E, tedbirini alırsın. Bu birbirine zıt şeyler, birbirine e, ne bileyim e, mugayir şeyler değillerdir. O da olabilir, o da olabilir. Yani ikisi bir anda ol, olabilir mi? Olabilir. Yani bir insan tevekkül ediyorsa e, tedbir almasın demek değildir. Bir insan tedbir alıyorsa, sebepler aleminde bir sebebe sarılıyor ise bu adam tevekküllü değildir manasına da gelmeyecektir. Onun için e, bu bunu birbirine kavuş, e, karıştırmamak lazım. Öyleyse e, buradan e, çıkarıldığı üzere işte e, hükümler e, şunlara e, söylenilebilir. E, bir suikast söz konusu olacak ise tedbir alınması, e, nöbet e, tutulması, ondan sonra e, ne bileyim e, sebepler aleminde insanın e, bir e, sebebe e, sarılması, e, kalbinden de tevekkül etmesi elbette caiz olan ve gerekli olan e, işler olduğu bu hadis-i şeriflerden anlaşılmakta. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz e, suikaste maruz kalmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. E, hem maddi hem manevi suikasttan cümlemizi korusun, kollasın. Şeytanın suikastı var, nefsin suikastı var veyahut da şeytan gibi e, düşman, e, kin tutan, nefret eden insanların suikastleri var. Hepsinden Mevla Teala bizleri muhafaza eylesin. Rabbimiz razı olduğu işlerde hepimizi muvaffak eylesin. Razı olmadığı işlerden kaçmayı cümlemize ikram eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz, askerimiz, polisimiz vatanımızı muhafaza ediyorlar. Allah onları korusun, kollasın, kayırsın. Şehit olanlara da Allah gani gani rahmet eylesin. Bizleri de onların şefaatine nail eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.